Selamun aleyküm arkadaşlar. MOTOPiDi kanalına hoş geldiniz. O P T P T MOTOPiDi Sepeti. Arkadaşlar bugün Oğuz kardeşimizin motorunu tanıtacağız. Motor kırmızı P C X. Bunu tanıtacağız. Bu kadar.
Çünkü motosiklete binmek çok güzeldir. Hiçbir şeye benzemez binmeyen için. Hani demin anneler dedi ya, çocuklarınızı bindirmeyin motora. Ya bindirmeyin de ablacığım, sen bir denesene. Acaba ne var? Niye bu adamlar binince bırakamıyor? Bizde eskiler hep şey derdi. Hastalık bu. Hastalık değil mi seninki? Evet hastalık, böbreğin. Hastalık öyle hastalık değil. Mutluluk. Mutluluk kaynağı.
Bayanlar baylar, MOTOPiDi'ye hoş geldiniz. Çok güzel bir günden, çok güzel bir motorla sizlerle beraberim. Honda P C X abi uzun yol videosu ne zaman gelecek? P C X'in inceleme videosu ne zaman gelecek? Abi P C X, P C X motora başlayacağım. İlk motorum P C X olacak. Uzun yol videosu çeker misin diye yorumlar geldi. Sonunda Honda P C X sizlerle arkadaşlar. Şimdi bugün uzun yol yapacağız. Uzun yola çıkmadan önce yeni P C X alacak kişilere şöyle tavsiyelerim var. bir. Yeni P C X'lerin tur camları yok. Yani böyle uzun camı yok. Uzun yola gideceksen bu uzun yolu camı şart. Şart yani. Bunu zaten uzun yola çıktığın zaman takmadığın hal takmadığın zaman bunun farkına varacaksın. Uzun yol tur camı şart. İkincisi, biraz sonra durduğumuzda da göstereceğim. Arka çanta olacak. Yani top case olacak. Eşyalarını koyman için bir yer lazım. Zaten alt bagajı da var. Uzun yol için bunlar şart. Kesinlikle. Dediğim gibi zaten bakımlı bir motorda olduğu sürece sıkıntı yok. Bu motor yaklaşık bin üç yüz altmış dokuz kilometrede. Yaklaşık olarak üç kilometredir sürüyorum. Şu anda üç kilometre oldu. Bugün bu motorla yüz kilometre yapacağız. yüz kilometre, yani ilk motora başlayacak kişilere, e, yapacakları kilometreler yüz yüz elli kilometre olacak. Tecrübesi olmayanlar. Daha önceden tecrübesi olanlar zaten bu motorla istedikleri kadar kilometre yaparlar. Daha önceden bir P C X kullanıcısı olarak, çok mu hızlı konuştum bilmiyorum da, daha önce, e, bir P C X kullanıcısı olarak bu motorla Çanakkale'ye gittim. Yani çoğu yere gittim bu motorla. Bu motor Çok gaddar bir motor arkadaşlar. Siz sürebildiğiniz kadar gider bu motor. Bir de şunu söyleyeyim. Yakıt olarak çok iyi. Şu anda iki nokta iki yakıyor ortalamada. Zorladığım zaman üç nokta üçlere çıkar. İki kişi gidiyorum Artçı ile beraber. Arkadaşım var arkada, Ömer. Onunla beraber gidiyorum. Hem bu uzun yol videosunu çekiyorum, hem de, e, iki kişi, yani normal bir seyahat standardı şeklinde gidiyorum. Eğer siz bunda tek kişi giderseniz daha da a-, yakıt azalacaktır. Bakın şimdi bu, bu cam sizi hem rüzgardan koruyor, hem sinekten koruyor. Üstünüz pislenmiyor. Var arkadaşım, üstü sinek doluyor her motora bindiğinde. Ve onu temizlemekle uğraşıyor. Canı çıkıyor yani temizlerken. O yüzden tur camı şart. Çünkü siz, rüzgar size vurduğu zaman omuzlardan ve sırt ağrısı yapıyor. O yüzden tur camı şart. Bir de bu motor çok dengeli arkadaşlar. İnanılmaz bir denge kabiliyeti var bu motorun. Frenler çok iyi. Bakın şimdi normal yola çıktım. seksen yedi ile gidiyoruz iki kişi. Ben yüz, yüz, yüz on, yüz kiloyum arkadaşlar. Arkamdaki arkadaş da seksen kilo, yüz seksen kilo. Ve şu anda doksan iki, doksan dörde çıktım mesela. Normal gidiyorum. Şimdi bu yakıt tüketimini normal, e, rüzgarlar da şey yapar. Yani karşıdan esen rüzgar motoru yavaşlatacağı için yakıtı da arttırıyor. Kesinlikle bir başlangıç motoru. Şehir içi, şehir dışı her türlü sizi istediğiniz yere götürecek bu makine. Merak etmeyin. Bunun da rengi kırmızı ama şu şekilde, yani koyu tuğla kırmızısı, çok güzel. Çok güzel rengi var. Ozan şanslı kişilerden birisi, bu motoru bu şekilde bulup sıfır aldığı için. Şimdi bunlar yüz otuz beş liralarda falan oldu. Tabii ülkenin durumu da belli olduğu için. Yani bu paraları, e, verip de alabileceğiniz en iyi motorlardan bir tanesi, size söyleyeyim. Rakiplerine oranla mesela yüzde gidiyorum şu an. Hiç sıkıntı yok ve daha gazı tam açmadım. Gayet stabil ve şansımıza rüzgar arkadan esiyor. Çok güzel. Şimdi ne tarafa doğru gidiyorum? Bergama'dan İzmir yönüne doğru gidiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar demiş ki titreşim var. Hayır, bu motorda titreşim yok arkadaşlar. Şu anda yüzle gidiyorum. Motorda titreme yok. Şimdi durduğumuz zaman Ömer'e de soracağım. Ömer de arkada nasıl gitti, nasıl rahat edebiliyor mu? Onun da duygularını orada alacağım. Çünkü artçı almam gerekiyordu arkama. Kimisi arkadaşıyla gidecek, kimisi eşiyle dostuyla gidecek. Bu motor iki kişiyle seyahat yapılabilir mi? Onu da göstermeye çalışıyorum. Mesela bir de arkadaşlar konfor sele almanızı tavsiye ediyorum. Konfor sele Ortalama rahatlığı yüzde kırk arttırıyor. Arttırıyor yani. Benim kendi motorumda da var konfor sele. O yüzden dolayı yani uzun yola gideceksiniz. Bunları almanız lazım. Konfor için. Konfor. Zaten kıyafetten bahsetmiyorum. Daha önce kıyafet konusunu bahsettim size. Kıyafetten bahsetmiyorum. Kıyafetleriniz olacak, yoksa yanarsınız. Mahvolursunuz yani. Şimdi önümüzde bir kamyon var. Hafif de yokuş yukarıyım. Görüyorsunuz. yüzde gidiyorum. Rahat bir şekilde kamyonu geçtim. Sağ sinyalimi verdim. İki kişiyiz arkadaşlar. Şimdi mesela e, lastikler de Michelin'le geldiği için yol tutuşu falan harika. Bunu da söyleyeyim. Bir de şimdi otomatik yani scooter seven insanlar için birebir. Ama manuel seviyorsanız başka motorlara da bakabilirsiniz. Yani ben bir scooter kullanıcısıyım ve scooter'dan çok memnunum. Vites derdi yok. Gaz fren bu kadar. Ve uzun yol için en iyi, en ideal motorlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bagaj hacmi çok büyük. Bagaj hacminiz çok yani koltuğun altı bagaj. Arka tarafta bir bagaj var. Ben yanlara heybe koyuyorum. Dünya eşya alıyor yani. Gayet çok ideal gidiyoruz. Yani şu anda bilmiyorum Ömer neler hissediyor, ona indiğimde soracağım ama şu anda ben rüzgar yemeden, rüzgarlık camı var çünkü, koruyor. Rüzgar yemeden çok rahat şekilde gidiyorum. Rahat, ayaklarım falan rahat. Bakın ayaklarımı şöyle de koyabilirim. Şuraya da koyabiliyorum. Daha da rahat oluyor hatta. Bunun kullanıcı yorumunu da çekeceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. Kullanıcı yorumu da gelecek. Ben şimdi motoru daha önceden kullandım ama kendi motorum vardı P C X. Onu kullandım. Bir de şey, e, aynalar arkayı göstermiyor demişsiniz. Aynalar gayet arkaları gösteriyor. Eğer e, iri cüsseli yapıdaysanız benim gibi şu ayna kollarını biraz dışa doğru açarak, şu ayna kollarını biraz dışarı doğru açarak daha da açıyı genişletebilirsiniz. Yani görüş açınızı. Gayet de iyi, gayet stabil bu arada. Gösterge paneli falan çok okunaklı. Kesinlikle yani güneşte falan şey olur diye sanmayın. Gösterge panelleri falan çok iyi, okunaklı. Tam bütçe dostu bir motor bu. Tam bütçe dostu yani. Çok güzel ya. Arkadaşlar P C X'i özlemişim yani binmeyi. Keşke fırsatım olsa da bununla da uzun uzun kilometreler yapabilsem. İnanın yani her çektiğim videodan keyifle, zevk alarak çekiyorum. Siz de böyle yorum yapıp da beğeniler atınca, izlenince daha da keyifli oluyor. Umarım yakın zamanlarda bir daha bu motorla beraber sürmek nasip olur. Çok özlemişim P C X'i. Çok stabil. Gidiyor abi, gidiyor işte yani, görüyorsunuz.
Biraz sabırlı olursanız bu motor sizin işinizi görecek. Bu motorlar bakımlı olsun, dünyayı dolaşın arkadaş bu motorla. Bakımlı olsun yeter ki. Çok keyifli ya, çok keyifli arkadaş. P C X'i özlemişim arkadaşlar gerçekten. Şimdi evet, aşağı doğru bir iniş var. Motor hemen kendini toparladı. yüz altı oldu, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, üç kilometre sonra kesiciye girecek tahminimce. yüz on bir. Şu anda çok hafif bir titremeye başladı tabii ki de. Yani yüz on bir kilometre hızla gidiyoruz şu anda. Yeşil yandı. Bak. Gazı açtım. Hemen kırk beşlere çıkıyor bak. Alt, alt devirleri çok iyi motorun. Bak hemen altmışa çıktık bile bak. Şehir içindeyiz şu anda. yetmiş kilometre yaptım. Bu arada gördüğünüz gibi şeyden geçtim. Yüksek bir kasisten geçtim. İstemesem de iyi sönümlüyor yani. Çok güzel. Gaz tepki, tepkileri çok güzel. Konforlu yolculuk, titreşim kesinlikle yok. Titreşim var diyenler belki eski modellerini kullandığı için. Bu motor iki bin yirmi iki model. Bir motor bin üç yüz kilometrede ve kesinlikle titreşim yok. Ha tabii ki de yüz on bir ki-, kilometreye çıktıktan sonra hafif bir titreme oluyor. Yalnız o arkadaşlar her motorda oluyor. Yani her motorun limitlerini zorladıktan sonra bu titremeleri alırsınız. Bu motorla iki kişi geldik Aliağa'ya kadar. Yaklaşık kırk elli kilometre falan sürdük. Şimdi arka taraftaki, e, olumsuz olan yönleri de söyleyeyim size. Şimdi bir çanta aldığınız zaman şu, şu bölgede, şu bölgede bakın şuralarda çıkıntılar var, görüyor musunuz? Bu bölgede sırtınızı dayadığınız zaman bu çıkıntılar acıtabiliyor artçıyı. Ama, e, şimdi Honda'nın orijinal çantası zayıf birisi oturduğu zaman belki çok fazla sorun olmaz ama şurada bir dayama pedi olsaydı eğer, e, artçı daha da rahat edebilirdi. Sonra artçının biraz ayakları artık tam değmiyor mu buraya bilmiyorum. Biraz ayaklarını arkada Ömer falan oynattı böyle. Herhalde tahminimce ayakları ağrıdı Ömer'in arka tarafta. A B S'ler çok iyi çalışıyor. Önde A B S var bunda biliyorsunuz. Arka, arka taraf kampana. Şimdi dönüşte de tek kişi gideceğim. Önde size söylemiştim ya, şu tur camı şart arkadaşlar. Şu tur camı olmadı mı? Sonra gelelim top case'e. Neden size top case olsun diyorum? Ee, uzun yola gittiğiniz zaman eşyalarınızı koyabileceğiniz alanlar olması gerekiyor. Bu alanlar da, e, olmadığı zaman sıkıntı yaşıyorsunuz. Şu anda ben mesela kısa bir yol yaptım. Yaklaşık elli kilometre yol yaptım. Şimdi tekrar, e, Bergama'ya döneceğim.
elli kilometre daha yapacağım. Yine yüz kilometre, yani başlangıç kişileri için çekiyorum. Yoksa ben bu motorla eskiden e, bende de P C X vardı. Bu motorlarla ben üç yüz üç yüz elli kilometre bir günde yol yaptım biliyorum yani. O yüzden sıkıntı yok. Önemli olan dediğim gibi her zaman söylüyorum, sizin ne kadar gidebileceğiniz. Tahminimce merak edenlerin cevabını verdiğimi düşünüyorum. Şimdi dönüşte de yolda çekeceğiz. Bu sefer dönüşte otobandan değil de şehir içinden gideceğim. Bana güvenip de bu motoru bana emanet ettiği için Ozan kardeşime buradan çok teşekkür ediyorum. Kardeşim sağ olasın. Bu videoyu senin sayende çekiyorum. Bana güvendi, motorunu teslim etti. Buradan selam olsun diyelim. Şimdi şöyle bir bakıyorum karşıdan böyle. Kendi motorum olarak farz edeyim şimdi mesela bakıyorum böyle karşıdan. Çok yakışıklı dur- durmuyor mu arkadaşlar sizce? Şu far tasarımı, bu sert bakışı, yolu aydınlatması. Bakın ben P C X'i geceliğin de sürdüğüm zaman yolu aydınlatıyordu. Yani kesinlikle. Yalnız Yamaha X-Max'lerde bu aydınlatma sorunu var. Baştan söyleyeyim size. Ama bu Honda ışık konusunda çok iyi. Çok iyi yani. Işık konusunda mükemmel. Şu far tasarımı, şu çizgiler, led aydınlatmalar. Hızlı da sürdüm, yavaş da sürdüm, tapagazda. Amortisörleri çok iyi, iyi sönümlüyor. İki kişi bu yol, bu motorla gidebilirsiniz uzun yol. Vallahi anlatmadığım bir şey varsa artık affola diyelim. Yorumlarınız olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Oradan ben cevaplarım. Şimdi yola çıkıyoruz. Hep beraber. Tekrardan. Bu sefer eski yoldan gideceğiz. Hadi bakalım. Ya tek kişi, bir de bu arkadaşlar şuna fark ettim. Tek kişi daha da şey yapıyor yani. Atik. Daha atik. Son hızı belki değişmez ama daha atik yani. Tek kişi de. Yani onu hissediyorsun. Şimdi seksen kilo bir anda motorun üstünden kalkmış oluyor. Siz diyelim ki yetmiş kilosunuz. Bu motor daha da rahat gider. Trafiğe bakar mısın? Şu trafikte arabayla gidilir mi? Gözünü seveyim ya. Alacaksın böyle bir motor. Tamam mı? Yakıt derdin olmayacak. Trafik derdin olmayacak. Park sorunun olmayacak. Masrafın az olacak. dört bin kilo, hatta iki bin yirmi üç modelleri belki beş bin kilometrede bir bile olabilir bakımları. Tam hatırlamıyorum. dört bin kilometrede bir bakım yapacaksın. yedi yüz lira, altı yüz yedi yüz lira arası bir bakım masrafı var bu motorun. Ama arabayla girdiğin zaman en az en az üç bin lira, üç bin beş yüz lira bir bakım. Artık eskisi gibi değil. Şu anda mesela gidiyorum bak. Tapagaz. Motoru zorladım. yüz on kilometre hızla gidiyorum şu anda. Ve bu motor yüz yirmi beş C C.
doksan beş kilometre, doksan sekiz kilometre hız yokuş yukarıya. Çıkıyorum işte. Lap attım kendimi sağa, olay bitti. Bak nasıl çıkıyor yokuş yukarı motor. Bak doksan bir ile doksan iki ile yokuşu bitirdim bak. Şimdi aşağı doğru iniş var. yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on beşte kesiciye girdi motor. Bu arada arkadaşlar ön cam siyah ya. Yani bu sizin görüntünüzü biraz engelleyebilir. Kusura bakmayın, hani bu cam filmli cam yani. Bunun şeffafları da var. Şeffaflarını alabilirsiniz. Bu arada Ozan kardeşim bana şöyle bir şey söyledi. Ee, gece sürerken biraz sorun yapıyor dedi. Yani zaten hava karanlık, görüşü biraz engelliyor dedi. O yüzden ona göre alın yani. Ha, bu filmli cam tabii ki de daha çok yakışıyor motora ama eğer söz konusu güvenlikse şeffaf camı tercih ederim ben. Ben, e, bu motorla uzun yol yapmak isterim ama tabii ki de bu, e, hem imkan hem zaman hem bütçe meselesi arkadaşlar. E, ama size uzun yol yapılabileceğini gösterdim yüz kilometre içerisinde. Biraz sonra yüz kilometreye ulaşacağız. Belki geçeceğiz bile yüz kilometreyi. Bir birlikteliğimizin yine sonuna geldik. Yaklaşık yüz kilometreyi geçtik. Bu motorla yol yaptım ve çok rahat bir şekilde yaptığım için sizlere bunu inşallah aktarabilmişimdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Çünkü motosiklete binmek çok güzeldir. Hiçbir şeye benzemez binmeyen için. Hani demin anneler dedi ya, çocuklarınızı bindirmeyin motora. Ya bindirmeyin de ablacığım sen bir denesene. Acaba ne var? Niye bu adamlar binince bırakamıyor? Bizde eskiler hep şey derdi. Hastalık bu. Hastalık değil mi seninki? Evet hastalık, böbreğin. Hastalık öyle hastalık değil. Mutluluk. Mutluluk kaynağı.